Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz süper bir örgü modelinden bahsedeceğim. Özellikle yeni başlayanlara çok uygun bir örgü modeli olacak arkadaşlar. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel, çok da hızlı ilerleyen şahane bir örgü modeli. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir bebe yünü arkadaşlar. Şişlerim ise 3,5 numaralı şişler. Hemen ilmek atarak modelime başlamak istiyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ayrıca iki sırada bir kendini tekrar eden çıtı pıtı muhteşem bir örgü modeli diyebilirim. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çok fazla ilmek atmamıza gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane ilmek olmuş. Gördüğünüz gibi bizim için ideal. Evet. Ben lastik uygulamadan modelime başlayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ilk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimizi kurmadan önce iki sıra haroşa uygulayacağız arkadaşlar. Sizler haroşelerinizi dilerseniz ters örgüyle yapabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi düz örgüyle yapabilirsiniz. Bu asla fark etmez. Sizler de lastik modelinizi uyguladıktan sonra iki sıra haroşa gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Model bu şekilde çok daha güzel oluyor. Dilerseniz birkaç sıra daha yapabilirsiniz tabii ki. En az iki sıra haroşa uygulamanız gerekiyor. Evet. Bütün ilmeklerimi gördüğünüz gibi düz bir şekilde örüyorum. Ben haroşelerimi düz örgü ile yapıyorum çünkü sizler dediğim gibi dilerseniz ters örgüyle de yapabilirsiniz. Önemli olan netice. Evet, hızlıca bir sıra daha düz bir şekilde örerek sıramı tamamlıyorum.
Ben ilmeklerimi örerken arkadaşlar, sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olur. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Haroşamı uyguladıktan sonra modelimin birinci sırası ve ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum bakın. Bir ilmek ters ördüm. Sonrasında gelen ilmeğimin şu alt kısmından bakın. Şuradaki boşluktan buradan girerek bir ilmek alıyorum ve bu bir ilmeği sol taraftaki şişime takıyorum. İki ilmeği birlikte düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek ters. İkinci ilmeğimi bakın şu altındaki boşluktan buradan girerek alıyorum ve sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde modelimizde kabartılı bir desen olacak arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran bir model olacak. Evet, modelimin birinci sırasında ve ön yüzünde bu şekilde işlem yapıyoruz. Bir ilmek ters örüyorum. Takip eden ilmeğin alt kısmındaki boşluktan girerek ilmek aldım, şişime taktım. İki ilmeği beraberce örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmek beraber. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters. Bakın son kez gösteriyorum. İlmeğimin alt boşluğundan girerek ilmek alıyorum ve ikisini birlikte düz bir şekilde ördüm. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. İlk sıramızda bu şekilde işlem yaptık. Şimdi modelimin ikinci sırası ve arka yüzüne geçiyorum. Modelim iki sırada bir kendini tekrar eden modelde arkadaşlar. Son sıramızı örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Zaten düz ilmekti. Takip eden ilmeğim model koymuş olduğum ilmek. Bu ilmeğimi şu şekilde bakın. Soldan sağa doğru girerek örüyorum.
Ve bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Bakın soldan sağa doğru giriyorum. Burayı yaparken zorlanırsanız şu şekilde ilmeği biraz genişletebilirsiniz arkadaşlar. Bakın soldan sağa doğru girerek düz bir şekilde ördüm. Bir ilmek düz. Soldan sağa doğru girerek örüyorum arkadaşlar. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzünde bu şekilde işlem yapıyoruz. Ve ikinci sıramı tamamladım. Bu şekilde birlikte bir kez modeli kurmuş olduk. Tabii ki şu an daha belli değil. İlerledikçe kendini gösterecek. Tekrar hızlıca bir kez daha modeli beraberce kuralım arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, nokta dahi olabilir arkadaşlar. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de farkınızı belli etmiş olursunuz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen bir ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Takip eden ilmeğimi bakın buradaki boşluk bu sıramızda daha da belirgin hale geldi. Şu boşluktan giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve iki ilmeği örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bir ilmek ters, iki ilmek düz. Elimden geldiğince yavaş göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer videoyu hızlı buluyor iseniz videonun sağ üst köşesinde 3 nokta var. Oradan videoyu dilerseniz yavaşlatabilirsiniz. Dilerseniz hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Modelimin birinci sırası ön yüzünde bu şekilde işlem yapıyoruz. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek bakın alttan girerek ikisini beraberce örüyorum. Şurada ilmeğimin katı açıldı arkadaşlar. Evet.
Bir ilmek ters. Son kez gösteriyorum. Bakın alt kısımdan girdim. İlmek aldım ve ikisini beraberce düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek ters. Bir ters, iki düz şeklinde ilerledik arkadaşlar. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın takip eden ilmeğim düz, yine düz bir şekilde örüyorum. Takip eden ilmeğim model koyduğum ilmek. Bu ilmeği şöyle soldan sağa olacak şekilde örüyorum. Bir ilmek düz. Takip eden ilmeğimi soldan sağa doğru düz bir şekilde örüyorum. Bakmadan bile örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde modeli birlikte beraberce iki kez kurmuş olduk. Şimdi ben daha öncesinde kamera arkasında büyük bir parça örmüştüm. Sizlere onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi küçük küçük kabartılar şeklinde oldu. Bakın çok güzel, yumuşacık bir model oldu gerçekten. Ben bu şekilde iki ters iki düz olacak şekilde lastik uyguladım. Dilerseniz lastik uygulamadan da başlayabilirsiniz. Bakın bunu da lastik uygulamadan başladık. Her iki türlü de olabilir arkadaşlar. Şöyle arka kısmını göstermek istiyorum sizlere. Arkası da gayet güzel. Kenar ilmeklerimizi gösterelim. Bakın. Yakadan başlamalı örgülerinizde de bakın bu şekilde duruyor. Özellikle bebek örgülerine çok yakışacak bir model arkadaşlar. Tabii ki fikirler değişebilir. Her türlü örgü modelini örebilirsiniz. Fakat ben bebek örgülerine çok yakıştırdım. Erkek çocuğa da olabilir, kız çocuğa da olabilir. Hiç fark etmez. Yetişkin modellerinde de kullanabilirsiniz tabii ki. Her türlü yelek modellerinde olabilir. Çeyizlik örgülerde de dahi olabilir. Şal modellerinde olabilir arkadaşlar. Atkı, bere, şapka, süveter, hırka tarzı modellerde de olabilir. Hatta battaniye dahi yapabilirsiniz. Ben modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz arkadaşlar. Şöyle her açıdan göstermek istiyorum ki kafanızda soru işareti kalmasın.
Evet. Bugünkü örgü videomuzda bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.